Favamız için gerekli malzemeler. Burada 750 gram kadar iç baklamız var. Bir demetten biraz az dereotumuz var. Bir beyaz kuru soğan, bir kırmızı kuru soğan ve biraz pastırmamız, bir limon suyumuz var yaklaşık yarım çay bardağı kadar. Bir tatlı kaşığı tuz ve bir de kesme şekerimiz var. Gelelim. Gördüğünüz gibi doğradığım soğanları burada biraz kavurdum ve sonra bunları bir kenarıya alacağım. Gördüğünüz gibi kaynayan suyun içerisine iç baklalarımızı attık. 750 gram kadar iç baklamız vardı. Bunun üzerine de yaklaşık 3-4 parmak geçecek kadar su koyduk. Yani 750 gram iç baklaya 750 mililitre kadar su koymuş olduk. Şimdi ben bu baklalarımızı 5 dakika kaynatacağım ve 5 dakika kaynattıktan sonra kabuklarını çıkarmak için ocağın altını kapatacağım. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar baklalarımız temizlendi. Eski suyu döküldü. Yeni su eklendi. Suyun miktarı şöyle yapmak istiyorum.
Kendini bir parmak geçene kadar, yani baklaların üzerine bir parmak geçene kadar olacak. Bu baklaların cinsine göre de değişebilir. Ara ara siz yine de kontrol edersiniz. Sıcak suyunuz hazırda bulunsun. Az geldiğine inandığınız vakit tekrardan su ekleyebilirsiniz. Burada bir tatlı kaşığı tuzumuz vardı. Onu ekliyoruz. Nedense kalıplaşmış, dökülmedi. Bir küp şekerimiz vardı. Onu atıyoruz. Limon suyumu en son atacağım. Bir kenarda beklemede dursun. Böyle karıştırıp üzerini kapatıyorum. Yine yarım kapatalım üzerini arkadaşlar, bilmeyenler için. Ara ara kontrol edip üzerindeki köpükleri de almayı unutmayalım. Gördüğünüz gibi mükemmel haşlandılar. Artık ocağın altını kapatıyorum. Gördüğünüz gibi hafif koyu mercimek çorbası kıvamını alacak.
Bunu üzerinde buharı bile kalmayana kadar bekleteceğiz, soğutacağız. Daha sonrasında üzerine dereotlarımızı ve limon suyumuzu ekleyerek buzdolabında beklemeye alacağız. Baklalarımız soğudu. Gördüğünüz gibi buharı yok. Ben bakla kaplarım için bunları seçtim. Bunları biraz yağlıyorum. Yapışmasınlar, daha kolay çıksınlar diye. Ve bu aşamada da baklalarımız soğuduktan sonraki aşamada da limon suyumuz vardı hatırlıyorsanız. Onu dökeceğim. Dereotlarımı dökeceğim. Ve bir güzel karıştıracağım. Gördüğünüz gibi soğudukça soğudukça kıvamını almaya başlıyor. Buzdolabında da beklemeye aldığımızda daha da güzel kıvamını alacak. Tepsimizi de yağlayacağım. Çünkü geri kalanını da buraya dökeceğim. Buradan da kolay çıkması için bu işlemi yapıyorum. Ve pastırmalarımızı da zeytinyağında hafif çevireceğiz. Daha sonrasında favalarımızın üzerine servis ederken biraz biraz dökeceğiz. Ve gördüğünüz gibi favalarımız hazır hale geldiler. Bunları şöyle küçük bir bıçak yardımıyla ters bir şekilde çevireceğim.
Burada bir kabımız daha vardı hatırlıyorsanız. Onu da hemen ters çevireceğim. Şöyle kenarlarından bastıra bastıra kolay çıkması için. Şöyle yapacağım. Yine sizlere sunumda göstereceğim. Evet arkadaşlar, favalarımız hazır. Gördüğünüz gibi hem görsel olarak değişik, göze hitap etti, hem de tat olarak biraz daha farklılaştırdık. Biraz tarifin dışına çıktık. Ne yaptık? Pastırmalı bir şekilde yaptık. Şimdi ben sizin için de her zamanki gibi denemek istiyorum. Şöyle kıvamını da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi muhteşem, harika. Afiyet olsun.